Yarından sonra sandığa gidiyoruz. Tamam, toplantıdan sonra konuşalım. Tamam mı? Ha. Teyzeyi alın, toplantıdan sonra konuşalım. Değerli kardeşlerim, 2 gün sonra sandığa gidiyoruz. Tamam mı? Kararımızı veriyoruz. Kararımız, Allah sizden razı olsun. Keçiören her zaman bizim yüzümüzü ak etti. Keçiören'in belediye başkanı da Ak, Mustafa Ak. Keçiören, bakın, Keçiören metrosu yapıldı mı? Kullanıyor musunuz? Güzel mi? Şimdi onu Kızılay'a da uzatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yetmedi. Buradan hava limanına da Esenboğa'ya kadar da uzatacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Bak geçen gün geldik. Yavuz Sultan Selim Bulvarı'nı açtık. Oradaki trafik sıkıntısını hallettik. Daha çok belediyemiz güzel işler yapıyor. Büyükşehir Belediyemiz yapıyor. Bizler işler yapıyoruz. Biz çalışıyoruz, koşturuyoruz. Bazıları da laf yapıyor. Biz laf üstüne laf değil, taş üstüne taş koyanlardanız. Ülkemizi bir baştan bir başa hizmetlerle donattık. Yolları böldük, hayatları birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Değerli Keçiörenliler, şu bayrakları göreyim, kurban olduğum ay yıldızlı bayrağı göreyim. Yolları böleriz de Türkiye'yi böldürtmeyiz. Bakın, eyvallah gençler, sevgili Keçiörenliler, sevgili hemşerilerim, 2 aydır yapılacak bu halk oylamasının, bu anayasa değişikliğinin ne getirdiğini, ne getirmediğini anlatıyoruz. Bir yanda milletin adamı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Diğer yanda biz başbakan, bakanlarımız, milletvekillerimiz, bütün teşkilatımız, sivil toplum kuruluşları, kadınlarımız, gençlerimiz, erkeklerimiz hep anlatıyoruz. Herkes anladı. Vatandaş anladı da şu ana muhalefet partisinin başkanı hala anlamadı. Hala anlamadı. Bu sabah soru soruyor, soru. 17 tane soru sormuş. Soruları sordu. Tamam, sorulara baktık. Sorulara baktık. Bir kez daha gördük ki bu anayasa değişikliğini okumamış. Ama iki gün daha vakti var. Okuyabilir, doğrusunu öğrenebilir. Yalanlarla, dolanlarla bu işler olmuyor. Değerli kardeşlerim, bu anayasa, sevgili Keçiörenliler, bu anayasa ne getiriyor biliyor musunuz? Bu anayasa daha fazla ekonominin büyümesini getiriyor. Bu anayasa daha fazla iş, aş, daha fazla yatırım getiriyor. Bu anayasa bürokrasiyi azaltıyor, işleri hızlandırıyor. Bu anayasa Türkiye'nin daha fazla büyümesini, daha fazla güçlenmesini getiriyor. Bu anayasa 40 yıldır başımızı ağrıtan terörü bitiriyor, FETÖ'yü bitiriyor, PKK'yı bitiriyor. Onlar boşuna mı? Boşuna mı PKK hayır diye kendini parçalıyor? Boşuna mı FETÖ her tarafta hayır kampanyası yapıyor? Avrupa'nın ülkeleri boşuna mı bu kampanyada terör örgütleriyle kol kola vererek propaganda yapıyorlar? Amaçları Türkiye güçlenmesin. Türkiye güçlü iktidar olmasın. Türkiye darbelerle, muhtıralarla vakit kaybetsin. Ama yağma yok. Türkiye, Türk insanı 15 Temmuz'da nasıl bu alçak darbecilere haddini bildirdiyse bu pazar sandıkta bunlara da haddini bildirecektir.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Sandıkları patlatmaya var mısınız? Tek bayrak için, tek vatan için, tek millet için, tek devlet için kararımız, kararımız, kararımız. Allah sizden razı olsun. Keçiören, Keçiören her zaman. Nerede? Evet. Sizlere de selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Keçiören'in güzel insanları. Evet. Cumhurbaşkanımız şimdi Konya'da. Konyalılarla buluşuyor. Biz Ankara'dayız. Arkadaşlarımızın her biri memleketin her köşesinde. Merak etmeyin. Bu ülke bundan sonra darbeciler, teröristler, düşmanları bu milletin asla ve asla önümüzü engel çıkaramayacak, yolumuza çıkamayacaklar. Sizin bu heyecanınız, bu desteğiniz, bu gayretinizle inşallah pazar günü son vesayet anayasasını da inşallah sandığa gömeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Hazır mı Keçiören? Hazır mısınız? Destan yazmaya var mısınız? Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Teşekkürler Keçiören. İşte millet, işte başbakan. Başbakanımız Binali Yıldırım. Seninle baş koyduk biz bu ülkeye. Seninle ses verdik aynı Türkiye. Şimdi mührümüzü vurma vaktidir. Vuralım, şahlansın büyük Türkiye.
Bir daha ocaklar sönmesin diye, yurdumda ezanlar dinmesin diye, al bayrak göklerden inmesin diye, evet, evet, bin kere evet diyoruz.
Bir öldük bin dirildik senin yolunda. Şehitler, gaziler senin uğruna.
Teşekkürler Keçiören, teşekkürler Başbakanım. İşte meselesi millet, meselesi memleket olan milletin ta kendisi AK Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım'a teşekkür ediyoruz.
Her gün doğdu mukaddes vatanım canım Türkiye. Senin için elbet evet Türkiye. Bir bilinç daima şuur.